Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu emekli kahvesinden memnunum. Haftada iki gün veyahut da üç gün geliyorum. Çayımı içiyorum, gazetemi alıyorum, bulmacamı çözüyorum.
Çok mutluyum, çok memnunum. Burasını çok seviyorum. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Artık bir alışkanlık haline geldi. Buraya uğramadan <laughs> olmuyor. Devamlı geliyorum, kitap okuyorum devamlı. Bu emeği yapanlara, buraya hizmet verenlere çok teşekkür ediyorum. Bir emekli olarak burayı seviyorum.
Zaten ekonomik şartlardan dolayı dışarıda bir çay içmek on beş yirmi lira. Burada hiç olmazsa güzel hem taze çayımızı içiyoruz hem de güzel dostluklar, arkadaşlıklar var. Valla Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederim. Zaten oyum da hep onaydı.
Çok mutluyum, çok huzurluyum. Burada vakit çok güzel geçiyor. Adapazarı'ndan arkadaşım geldi, gördü, hayran kaldı. Vallahi belediye başkanımız sağ olsun, Allah razı olsun. Böyle bir ortam yarattığı için daha ne diyeyim ki?
Burada herkes görüyorsunuz, geliyoruz, çayımızı içiyoruz, kütüphanede kitaplarımızı okuyoruz, gazetemizi okuyoruz, televizyonun haberleri izliyoruz. Gerçekten böyle bir ortamda ücretsiz yararlanmamız burada emekliler için çok çok büyük bir nimet ve gurur duyuyoruz. Sayın Muhittin Böcek Başkanıma da saygılar ve selamlar sunuyorum.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.